Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ramazan Kurtoğlu'ndan gündeme oturan altın uyarısı. Ölümcül savaş başladı. Bunu yapın. Değerli izleyenler, milli ve yerli politikalar konusunda sık sık uyarılarda bulunan Doktor Ramazan Kurtoğlu, altınla ilgili dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Ekonomist ve araştırmacı yazar Ramazan Kurtoğlu, küreselci çetelerin dünyada büyük sıfırlama peşinde olduğunu söyledi. Kurtoğlu yaptığı açıklamada küresel rezerv para savaşında ABD ile Çin arasında altın üzerinden ölümcül bir savaş yaşanıyor. Çin fiziki altın topluyor ve gayri resmi olarak 30 bin ton rezerve sahip. Sistemde fiziki bir ons altına karşı 40 ons kağıt altın var patlayacak. Büyük sıfırlamanın tetiği işte burası dedi. Vatandaşların altınlarına sahip çıkması gerektiğini söyleyen Kurtoğlu, 5 Nisan 1933, 31 Aralık 1974, 40 yıl ABD halkına altın yasaklandı. Altına sahip olma hürriyeti, ferdi olarak yatırım hürriyeti. Enflasyondan, FED biz elitler cuntasının kontrolündeki Merkez Bankası bankalardan, dijital takip ve finansal korsanlardan bağımsızlıktır. Altın ve toprağınıza sahip çıkın ifadelerini kullandı.